Şimdi 12 senedir her seçimde halkın karşısına bir vizyonla çıkan bir lider var. Bir tarafta kendisine ve halkına güvenen ve vizyon belgesiyle halkın huzuruna çıkan bir aday var, bir lider var. Bizim adayımız, bizim liderimiz Recep Tayyip Erdoğan. Peki karşı taraftaki adayların, diğer adayların herhangi bir vizyonla, herhangi bir belgeyle, herhangi bir projeyle halkın karşısına çıktığını gördünüz mü? Yok. Bir tanesi etnik milliyetçilik yapmaya çalışıyor. Diğer taraftan CHP'nin ve diğer işte sosyal demokrat geçinen partilerin yapamadıkları o boşluğu doldurmaya çalışarak o taraftan oy almaya çalışıyor. Diğer adayın da Türkiye'nin geleceği vizyonu ile ilgili hiçbir bilgisi, becerisi yok. Sadece demagoji yapıyorlar. Son günlerde de getirdiler işi dil meselesine. Yok efendim, kim kaç tane dil biliyor, neyi biliyor? Sevgili kardeşlerim, devlet görüşmelerinde her lider kendi kendi milli dilini konuşur. Bu gelenektir, bu bir diplomasi geleneğidir. Herkes kendi dilinde konuşur. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Alo.